Hah.
Herkesin bir kanalı oldu bir de Saba. Gerçekten öyle.
Bak.
Yani evet, hepimizin yapımcılara bağımlı değiliz artık. Kendi işimizi kendimiz yapabiliyoruz. Ya bu kadar büyük bir lüks olamaz bir kere.
Doğru.
Eskiden sadece diziden insanlar para kazanabiliyordu. Şimdi sosyal medya gibi bir şansları var. Yani bir fikir buldukları anda hayatları değişebiliyor. Yani sosyal medya müthiş bir güç.
Müthiş, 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 müthiş.
Müthiş, müthiş.
Camdaki Kız.
Heh.
Ne güzel işti.
Güzel miydi?
Ben çok seviyordum.
İzliyor muydun?
<gasps> Deli gibi izliyordum. En çok da Nur Hanım. Ben sete geldim.
Oy.
Nur Hanım'a bayılıyordum. Bak hiçbir sete gitmedim şimdiye kadar. Yani bir iş dışında sen yoktun.
Ben yok muydum? Ah.
Ondan sonra Nur Hanım'la tanışmak için özel sete gittim. En çok şeyi seviyordum. Nur Hanım'la Hande'nin kavga sahnelerini. Bak kendimden <laughs> geçiyordum orada.
Muhteşem. Ya Nur abla şahane biri. Yani o Nemrut suratıyla şöyle sana bir bakar, ama bir şaka patlatır, gülmekten yerlere yatarsın.
Evet, evet.
Bayılıyorduk ona. Set olarak çok aşıktık birbirimize. Biz biliyorsun iki haftada bir yemeksiz mümkün değil.
Hala mı?
Hala ayrılamıyoruz. Bütün gece birbirimizi öpüp kokluyoruz, ayrılıyoruz. Yani bu ortamlar çok zor oluyor işte gerçekten. Tam istediğimiz ortamdı Camdaki Kız. Bizde seti biten Selma Ergeç evine gitmezdi mesela. Aa, Enis'in de sahnesi bitsin.
Bunu Selma da bana söylemişti. Harika bir seti Saba. Yani hiç bitsin istemiyorum. Keşke tekrardan onlarla hep oynamaya devam etsek diye. Doğru.
Evet, çok sevdik birbirimizi. Ayrılamıyoruz da bak bir yıla geldi hala iki haftada bir yemeklerimiz, oy hatırımızı sormadığımız bir gün falan öyle bir şey yok.
Çok önemli bir şey o ya.
Grup grup yazışıyoruz yani.
Onun peki oradaki o rolü kabul etmendeki, yani gerçi üzerinden geçti ama o çok orada çok bambaşka bir algıya da geçtin sanki ha?
Evet, aslında mesela onu kabul etmeyebilirdim. Şu anda mesela inan bana terapiste bile şunu soruyorum. Mesela bir, bazı şeylerin influencer algısını yıkmak için mi onu kabul ettim? Onu bilmiyorum.
Ha, bilinçaltı.
Mesela evet aslında bilinçaltında o mu var kısmını çok sorguluyorum. Belki de o dönem dizi yapmak istemiyordum. Çünkü influencerlık çok güzel gidiyor. Rahat bir hayatım vardı. Acaba o korkulardan dolayı mı o işi kabul ettim bilmiyorum ama iyi ki de etmişim.
İyi ki de ettin. Çok güzel onu şey yaptın çünkü eşitledin.
Bana çok iyi geldi. Evet. Evet, yani ilk başta seyircinin alışamayacağını da biliyordum. İlk başta kabul etmeyeceğini, yadırgayacağını ama sonradan ben kandırırım seyirciyi. Ya benim tarafıma çekerim dedim. Öyle de oldu. Sevdi seyirci.
Çok sevdim. Ben, ben çok sevdim. Bütün seyirciler de zaten reytinglerden belli. Çok sevdim. Ben çok üzüldüm bittiğinde.
Evet, çok şükür.
Ne yapacağım ben diye.
Ya değil mi? Biz de ne yapacağız? Başka dizilerde ne olacak diye herkes çok üzülüyordu yani. Çok keşke bir yıl daha sürseydi tabii.
<laughs> Tekrar dizi istiyor musun yoksa sahnelerde mi?
İstemiyorum. Sahnede olmak istiyorum.
Devam.
Yani Tabii böyle derim, gene camdaki kız gibi bir şey gelir, yarın kabul ederim.
Kız bir şey gelir yaparsın.
Kendime hiç güvenmem. Sahtekarımdır o konularda yani. Güya şu anda istemiyorum dizi mizi ama bakalım, bilmiyorum ki.
Peki mesela o şeyleri falan çekiyorsun ya sosyal medyada devamlı storyler falan. Hani hep bir şey, bir şey bulmadığın gün e, bir huzursuzluk hissediyor musun? Ya da bugün ne çekeceğim?
Yok artık.
Ay ne çeksem aman hiç de kafam, ay yüzüm gözüm de şu halde falan.
Eskiden yap- ya- yapıyordum çünkü ilk dönemlerimde şöyle bir sistem vardı sosyal medyada. Bunlar sizlerin bilmediği taraf olabilir yani seyircinin. Şimdi benim bir story izlen, benim bir story izlenmem vardır.
Ben de bilmiyorum. Ben koyacak şey bulamıyorum.
Atıyorum bir milyon. Ben iki gün bir şey çekmezsem o iki yüz elli bine düşer izlenmem. Doğal olarak benim, benim onu aktif tutmam gerekiyor. Yani çünkü bir marka benimle anlaşıyor, diyor ki bu çocuk bir milyon izleniyor. O yüzden anlaşıyor. E sonra iki yüz elli bini görünce bu bir problem yani.
Ha.
Markaya ayıp olmuş oluyor. Ama yapacak bir şey yok. İzlenmedin o hafta ama doğal olarak onu hep böyle sürdürülebilir kılmak e, bir görev haline geldi aslında. Bir çok üzerine uğraştım. Çabaladım yani.
Evet, o çok kafa yorulan bir şey öyle ama hadi bugün de çektim koydum kafası değil o.
Evet. Tabii. Ya bir de çok taktiği var. Mesela reshare yaptığın anda senin paylaşımını ben kullandığım anda bütün izlenme düşüyor.
Reshare ne?
Mesela sen bir şey koydun, Enis Arıkan yazdın.
Evet.
Fotoğrafımızı koydun. Ben onu paylaştığım anda o günkü izlenmem yüzde elli düşer tabii ki.
Aa,
Böyle şeyleri vardı. Durmadan içerik üretmeni ister Instagram. Ay bana bak, ben niye böyle biri oldum bak.
ben hiçbir şeyi bilmiyorum.
Hiç beni ara akşam.
Ben koyacak şey de bulamıyorum. Bir tane kuşum var.
İşte o yüzden düşer izlenmen.
Ma- evet.
Ha, kuşun mu var?
Bazen çok kuşum, martım var.
Tamam.
<laughs> O pandemiden beri onunla büyük aşk yaşıyoruz. Senin ebabilin, benim martım.
Evet.
Tak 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 vuruyor. Yataktan kalkıyorum. Ona şey, bir tek o kuşla e- eğleniyorum ve onu koyuyorum.
Güzel mesela.
Ama her gün de kuş koyamazsın ki.
Yani bir kuş maması markasıyla anlaşabilirdin. İşte burada senin hatan.
Gelmediler. Neredeler? <laughs>
<laughs> Öyle bir marka yok galiba zaten.
Ha, yok mu? Ben evde...
Var mı?
Ya benimkisi şekerpare bile yiyor.
Şaka yapıyorsun.
Aa, her şeyi yiyor.
Ha, ben de yerim şekerpare.
Ha, kuş yer mi ayol? Soğan, en son evde şey kalmıştı. Mercimek salatası, soğanlı soğanlı. Hadi dedim koyayım dibine de. Yedi.
Tövbe yarabbim, hayvanı kör mör etme şekerpareyi.
E yiyor, ne yapayım? <laughs> Hepsini vermiyorum böyle.
Sevaptır.
Evet, küçücük.
Minik minik.
Evet, evet, evet. Öyle kendi kendime şeylerim var. Nereden bu sosyal medya? Ha, ha, enerji, kafa gidip o kadar başka yer.
Bu, bu, bu yaşlı sunucu o kadar tutar ki ne olur. Hep, hep soruları karşı tarafa hep bir hatırlatmasını bekle ne olur.
Hayır, yaşlılıktan değil. Ben unutkan bir tipim.
Ha ben de öyle.
Daha önce şey...
Ben buraya dikkat ilacı alıp geldim.
O kadar mı?
Seni algılayayım da tabii sorularına doğru cevap vereyim.
Sabah ben.
Ha, evet tanıyorum.
<laughs> Yaşasın. <laughs> İlaç çok iyi.